Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız bacılarım? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız hamdolsun. üç aylara girdik arkadaşlar. Allah sağ selim orucumuza kadar sağlıcakla güzel bir üç ayları geçirmemizi nasip etsin cümlemize. Şöyle güzel bir açma tarifiyle sizlerleyim inşallah. Burada malzemelerimi hemen sayayım arkadaşlar. dört yüz milim şöyle iki su bardağı ılık sütümüz var. Sütümüzü bayağı bir ısıttım. üç yemek kaşığı toz şekerimiz, bir paket mayamız. Bunu şöyle güzel karıştıralım. Şöyle yarım çay bardağı sıvı yağımız. İki tane yumurtamız var. Yumurtamın birinin sarısını ayırdım. Şöyle beyazını da katıyorum. Hemen şöyle unumuzu ilave edelim yarısını. Burada da bir paket kabartma tozu. Şöyle bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Onları da ilave ettik. Hamurumuzu güzelce yoğurmaya başlayalım. Açmamızın güzel olması için hamurumuzun dokusunun yumuşak olması lazım. Şimdi geri kalan unumuzu yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ilave edecek.
Hepsini döktüm. Şöyle sirkemiz var. Sirkemizi de döktüm. Onunla da güzelce yoğuralım. Sirkemiz bir çay kaşığı arkadaşlar, fazla değil. Hamurumuzu tam şey yapmadan malzemelerimizin tamamını katalım. Burada geriye kalan bir yemek kaşığı tepeleme tereyağım var. Onu da döktüm. Şimdi hamurumuz kıvamını alana kadar güzelce yoğuralım. Hamurumu yoğurma işlemi bitti arkadaşlar. Şöyle cam yoğurma kabımın içine hamurumu alıp altına biraz yağladım yapışmasın diye. Üzerini kapatıp mayalanmaya bırakalım. Şöyle hamurumu tam yirmi dakika beklettim. Mayası gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde geldi. Hemen şöyle masamın üzerine biraz un serpiştirip hamurumu üzerine aldım. Hamurumuz gayet yumuşak arkadaşlar. Altına tekrardan şöyle biraz un serpiştirip hamurumuzu açmaya başlıyorum. Biraz büyütelim. Şimdi bu tarafını Şöyle iki yemek kaşığı tereyağım var. Tereyağımı elimle hamurumu her tarafına gelecek şekilde şöyle sürelim. Elimizin sıcağıyla hemen eridi. Gördüğünüz gibi. Şimdi hamurumun şöyle yarı kısmını ortasına çektim. Tekrardan tereyağımdan üzerine sürüyorum canlarım. Yarı kısmını geri tekrardan bu tarafa doğru çekelim. Hamurumuz gayet yumuşak. Şu kısmını ortaya kadar çekelim. Öbür tarafında bunun üzerine. Şimdi ben bunun üzerine kapatıp ve yirmi dakika dinlendireceğim arkadaşlar. Ondan sonra açma işlemine geçeceğim. Hamurumuzu dinlendirdim arkadaşlar. Şimdi şöyle elimle yavaş yavaş açacağım. Yağı da sürünce hamur tamamen pamuk gibi oldu. Şimdi ben bunu dokuz eşit parçaya böleceğim. Şuradan şöyle başlayalım. Ters tarafıma denk geldi.
Şöyle hamurumuzu şu şekil çaprazına çevirip hemen kenara alın ki tepsime getirince içine koyayım arkadaşlar. Aynen bu şekil. Çok kolay, birbirinin üstüne getiriyor. Hemen kapanıyor zaten. Bu gördüğünüz kataraları piştikçe hep açılacak. O yüzden kat kat olacak. Şöyle bir tane daha yapalım. Hemen tepsime getirip içine döşeyim. Şöyle açmalarım bitti. Üzerine kapatıp tepsi mayasını alması için bir on dakika bekleyeceğim arkadaşlar. Ondan sonra yumurtasını sürelim. Şöyle on dakika beklettim tepsi mayası için. Burada bir tane yumurtamızın sarısı, bir tatlı kaşığı kadar da üzerine süt döktüm. Bunu güzelce karıştırıp açmalarımızın üzerine şöyle sürelim. Zaten açmamız yağlı bir hamur olduğu için altlara çabuk akacak. Fırçamızın ucuyla her tarafına değdirelim. Fırınımı şu an yüz doksan derece ayarladım. Fırınım ısındı. Fanda ayarda pişireceğim arkadaşlar. Buradan da belirttim. Bazı takipçiler mesela Gül abla kaç derece olduğunu söylemedin diye. Genelde hep söylüyorum videomun içinde. Demek ki bazıları denk gelmiyor size. Şöyle hemen alıp tepsimizi fırınımıza gönderelim. Şöyle açmalarımız pişti. Çok da güzel oldu arkadaşlar. Hemen göstereyim.
Gördüğünüz gibi pamuk gibi altı üstü çok güzel bir şekilde kızardı. Beğendiyseniz kanalımıza kalın. Kanalımıza abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.